Parasını ödediniz mi dürümlerin? Ben ödeyeyim. Olur ya, ben ödeyeyim. Çocukları çok seviyorum ben. Kaç lira şu çocukların ödediği yemek?
200 hocam.
Bunların parasını geri ver. Tamam mı? Hadi görüşürüz inşallah. Nasılsın? İyisin inşallah.
Allah'a şükür iyi. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım yolunu açık etsin inşallah.
Sağ ol. Çok sağ olun. Desteklerinizle inşallah olacak yani.
İnşallah.
Allah razı olsun. Yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ olun başkanım.
Sağ ol. Görüşürüz inşallah. Esnaf çarşımız güzel değil mi?
Güzel ya.
Vallahi en güzel çarşı bura.
En güzel, doğru söylüyorsun.
Yani en güzel böyle ağaçların, çınarların altında.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Dört dörtlük.
Çok güzel yani.
Yani her gelen de beğeniyor. Yani size de dua ediyor.
En güzel yeri buraya meydan yapacaktık ama esnaflarımız dedik para kazansın.
Ha, yani aynen öyle. Ha, tabii tabii daha iyi olur.
Burada güzel bir şey oldu yani.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ ol. Sana da merhaba. Gel başkan amca. Kaça gidiyorsun sen?
6. sınıfa gidiyorum.
Tamam, ben başkan biliyorsun.
Evet.
Bir isteğin var mı?
Çok çok şükür sizin iyiliğinize sağlık.
Sağ ol. Dersler nasıl?
Çok iyi, çok güzel.
Hadi bir öpeyim seni. Gel bakalım. Gel. Bak sana oyuncak vereceğim. Gel. Bir öpücük vereceksin ama. Al tamam, vereyim sana. Ha. Maşallah. Gel bakalım. Eli kınalı. Bir de öpeyim. Bir de buradan. Ne kadar güzel kızsın sen maşallah. Al bakalım bunu sana. Güzel bir bebek hediye edeyim. Bir de fotoğraf alalım seninle. Heh.